Sosyal etkileşim bugünkü konumuz. Hocam, benim çocuğum sosyal etkileşim kurmuyor. Ben sesleniyorum, sesleniyorum ama bana bakmıyor. Acaba bir problem mi var? Biliyor musun? Kulaklarına bile baktırdık. Acaba duyuyor mu, duymuyor mu? Çünkü biz önce duymadığını düşündük. Duymak acaba bu problem mi? Sosyal etkileşimde ilk problem bu mu? Bilmem. Bence değil. Yani şöyle değil. Tabii ki testlerden sonra çocuk eğer e, işitmeyle ilgili herhangi bir problem yaşamıyorsa e, çocuk etkileşime girmek istemediği için duymuyormuş gibi davranıyor. Peki biz bu konuda en çok nerede hata yapıyoruz? En çok aslında kendimize yapılmasını istemediğimiz davranışları çocuklara sergilediğimizde yapıyoruz. Peki nedir onlar? Tam olarak şu. Örneğin çocuğumun adı Ayşe olsun. Ayşe, Ayşe kızım, bana bak Ayşe. Ayşe bak burada, görüyor musun? Yine bakmıyor. Cık, ne olacak bu çocuğun hali ya? Ama Ayşe burada. Hiç bakmıyor. Acaba bir problem mi? Ayşe, Ayşeciğim, Ayşe, annen çağırıyor. Ayşe. Evet. Şimdi dönüp kendimize bakalım. Biri bana on kere Selanur diye seslense, bırakın onu, üçüncüsünden sonra dönüp bakmamayı tercih ederim. Çünkü e, her sesleniş çocuk için bir duyarsızlaşma demek. Bu bir. İkincisi, her seslenişten sonra çocuğa eğer e, sağlıklı, mantıklı bir şey sunmuyorsanız çocuk diyor ki yine bana sesleniyor ama ucunda bir şey yok. Çünkü etkileşim dediğimiz süreç budur. Şimdi beni neden dinliyorsunuz? Bu konu hakkında bilgi sahibi olmak için. E, ailelere hep bunu aktarıyorum. Çünkü benim seanslarımda ebeveynler seansa katılabildiği için beni diyorum şu an niye gözümün içine bakıyorsunuz? Çünkü benden ne kadar bilgi alabilirse o kadar kâr. Peki ben niye gözlerinin içine bakıyorum? Acaba anlamadıkları bir nokta var mı? Kaçırabildikleri bir nokta var mı? Acaba aktaramadığım bir kısım var mı diye bakıyorum. E, etkileşim e, dediğimiz süreç, iletişim dediğimiz süreç bundan ibaret aslında. Bir başlamak için bir e, bir şeye ihtiyaç var. Bir konuya, bir efekte, bir şeye ihtiyaç var. Bir e, çocuğun da bunu sergileyebilmesi için anlamlı ve mantıklı birleşimler kurmasına ihtiyaç var. Peki bu anlamlı ve mantıklı birleşimleri nasıl kuracağız? Bir kere çocuğum sosyal etkileşim kurmuyor, hadi öğretelim diye bir durum söz konusu değil. Tabii ki öğretiyoruz ama sosyal etkileşim buradaysa bizim alt basamağımız buralarda. Ona gidene kadar belli başlı basamaklardan geçmemiz gerekiyor. Peki bu belli başlı basamaklar neler? Benim her videoda söylediğim gibi dikkatini yöneltme, sıra alma, bekleme.
Çocuk bunları yapmadan ismine tepkiyi zaten henüz o, o esnada geçmeye gerek yok. Neden yok? Çünkü iletişimde bu böyledir. Bebek, karşınızda bir bebek olduğunu düşünün. Bebek işte cıvıl cıvıl, capcanlı bir bebek. Siz ona bir şeyler anlatıyorsunuz, o da size tepki veriyor diye. Sonra e, o susuyor, siz aktarıyorsunuz. Sonra o sizin susmanızı bekliyor, devam ediyor, heyecanlanıyor, kıkır kıkır bir etkileşim süreci oluyor. Çocuk aslında daha bebeklikten itibaren sıra alma ve bekleme davranışını gerçekleştiriyor. Sonra takip dediğimiz aslında gelişimsel değerlendirmelerin ne kadar önemli olduğunu burada bir kez daha altını çizmek istiyorum. Çünkü bir çocuk gelişimciye gittiğinizde çocuğunuza gelişimsel değerlendirme yaptığında bütün bu aşamalara bakıyor oluyor. Çocuklarda bakıyoruz işte altmış dereceyle sağına ne kadar bakıyor, soluna ne kadar bakıyor, doksan derece açıyla ne kadar bakıyor, yüz seksende ne kadar bakıyor diye detay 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 inceliyoruz. Sese ne kadar yöneliyor? Bakın dikkatini yöneltme kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Sese yönelim ve ismine tepki dediğimiz süreç. Tamam. Şimdi benim, ben çocuğuma önce bir takip yaptırdım. Gelişimsel değerlendirmesini aldırdım. Çünkü süreciniz her zaman kontrollü, adım adım ve e, doğru temellere oturtulmuş olmalı. Çünkü doğru temele oturmayan çocukta genelde biz şunu görüyoruz. Evet, çocuk ilerliyor. Belli bir noktadan sonra orada tıkanıyor ve kalıyor. Sonra aile şunu söylüyor. Neden bu çocuk ilerlemiyor? Haklı olarak, çok haklı bir söylem bu arada. Ee, çünkü çocukla yanlış basamaklardan ilerlenilmiş oluyor. Veya atlanılmış basamaklar oluyor. E, çocuk sonra kendi döngüsünde devam ediyor. Çünkü öğrenmeyi gerçekleştirebilmesi için önce o zemindeki basamakları sergiliyor olması gerekiyor. Devam edelim. Değerlendirmeyi yaptırdık. Terapistimiz çalışıyor. Bir yandan da size bir kere ben bu konuda çok e, bence altı çizilmeli, hatta herkesin çizmesi gerekiyor. E, bence küçük çocuklarla zaten terapiye alınmalı e, ebeveyn. Benim, benim yaklaşımım bu. Ki yani doğru ya da yanlış. Ben kendi yaklaşımımdan bahsediyorum. Çünkü bence e, benim ailelerim bu konuyu çok iyi bilecek ki biz bir an önce çocukta hızlı bir ilerleme göreceğiz. Bu benim bakış açım. Lütfen tepki falan istemiyorum ki bence böyle olmalı. Tekrar altını çiziyorum. Neyle başlıyorum? Dikkatini yöneltme. Bekleme, sıra alma. Şimdi dikkatini yöneltirken çocukla önce sese yönelim çalışıyorum. Çıngıraklar, marakaslar, tefler. Ee, hocam bunların hiçbirisi yok. Tamam, yoksa yok. Pet şişe içerisine e, kuru fasulye, pet şişe içerisine mercimek. Farklı tonlarda, farklı sesler, tiz, tok sesler. Ee, bugün <laughs> yeni aldım. Bunun videosu da gelecek bu arada. Salladım. Çocuk sesine yöneldi.
Baktın. Evet. Pompon. Yaşasın. Çocuğumun adı ne olsun? Yine Ayşe olsun. Ayşe bana takıldı bu aralar. Ayşe. Ayşe! Baktın. Uuu. Evet. Pompon. Yaşasın. <laughs> Bu arada, eee, kendiniz eğlenmeden çocuğu eğlendirmeye çalışmayın lütfen ve çok eğlendim <laughs> şu an. Daha çok ben eğlendim galiba. Evet. Çocuk dikkatini yöneltti ve anlamlı bir birliktelik sağladı. Çünkü bu parıl parıl, ışıl ışıl materyale biraz da ses çıkarıyor. Bu materyale yönelecek, onu elleyecek. Sonra tekrar aldınız. Şimdi burada doyurmaya gerek yok çocuğu. Doyurmak derken çocuk bir saat bununla oynadıktan sonra tekrar salladığınızda kalkıp da dönüp size bakması çok daha zor bir ihtimal. Ama şu da değil. Aldı hemen çok çek çek çek, öyle bir şeyden de bahsetmiyorum. Yani, e, lütfen şunu unutmayın. Nasıl biz elimizden bir materyal çekilince rahatsız olursak çocuğumuz da rahatsız olur. Onun haklarına saygı duymayı bilelim. Çıkarttım, bunu aldım, verdim tekrardan. Ayşe! Baktın, evet! Sallıyorum. Uuu! Uuu! Sen de alabilirsin. Sıra sende dedim. Çocuğuma sundum. Şimdi çocuk burada şunu öğreniyor. Kaldırdım, salladım. Sese yönelim. Yer değiştirdim. Nesne takibi. İsmini söyledim. Göz hizama getirdim. Baktın dedim. Çünkü eşleştirmesi lazım çocuğun ismiyle ne oluyor onu da bir eşleştirelim. Biraz daha salladım. O sırada bekliyor. Veya beklemiyorsa da küçük bir müdahaleyle bekletiyoruz. Ama böyle bir tutma, zorla oturtma falan ondan bahsetmiyorum. Küçücük böyle. Bir saniye sallayın hocam o zaman. Yani hani, e, on saniye sallamayın da çocuğun dikkatine göre bu süreyi belirleyeceğiz. Sıra sende dedi ve sırayı ona verdim. Aslında bu benim mottom. Her yerde her şekilde söylüyorum. Selanur Terzioğlu lafı. Önemli olan neyle oynadığınız değil, nasıl oyun oynadığınız. Ben şu elimde gördüğüm çiftini yirmi T L'ye aldığım, bakın çifti yirmi T L'ye aldığım bir, e, materyalle birçok beceriyi çalışabilirim. Yeter ki bu bakış açısına sahip olabileyim. Bunu bıraktım. Ayşe. <gasps> Bak.
Evet, parti düdüğü. Parti düdüğüyle de, e, sosyal etkileşimin ilk temel kısımlarını yapabilir. Neden yapabilir? Çünkü bu çocukların çok dikkatini çeken bir şey. Bununla hem sese yönelim olacak, hem göz, e, adına tepki çalışmış olacaksınız. Hem göz teması süresi çalışıyor olacaksınız. Çünkü şöyle hayal edin. Ayşe bakmadı tabii ki Esma'ya. Ayşe dedi, bakmıyor. Onun seviyesine eğilip yaptım ve çocuk tabii ki ona doğru gelen bir şey olduğu için dönüp bir böyle ne oluyor bakacak. O sırada çektim, baktın dedim, devam. Vay canına, düdük. Yaşasın diye devam ettim. Bununla da oynadım. Çünkü bir tane de onu aldım. Sıra sende, sıra bende, sıra sende, sıra bende devam ettim. Bakın bekleme de yaptım. İsmine tepki de çalıştım. Göz teması süresi de çalıştım. Dikkatini yöneltme de çalıştım ve devam ediyorum. Başka elimde ne materyal var? Ne kullanabilirim? Aslında bu hem ebeveynler için hem de benim çalışma arkadaşlarım, benim gibi te- terapist arkadaşlar için geçerli yöntemler. Evet, maske. U, C, E, yaşasın. Ayşe. Uuu, maymun oldum. Bu. Baktın, E, C, E gibi oyunlar çocuklarda göz teması, anlık göz temasını arttıran, e, çalışmalar. Ve zaten bunun gözleri de delik olduğu için çocuk size zaten bakıyor oluyor. Üstüne bir de çekiyorsunuz, yüzünüzü görüyor. E, bu tarz çalışmalar, bu tarz materyallerle desteklenebilir. Peki hocam, ben de bunların hiçbirisi yok. Bu arada bunlar bir milyonculardan dahi alınan basit materyaller. Ama bundan yok. Okey, bu, bu, bu yoksa yok. O zaman battaniye ile de yapabilirsiniz. Evinizde battaniye illaki var. Bu da mı yok? O zaman bir mutfak örtüsüyle de yapabilirsiniz. Mutfak beziyle de yapabilirsiniz. Hop çektim, hop çıkarttım gibi. Önemli olan dediğim gibi hangi materyali kullandığınız değil, nasıl oyun oynamayı bildiğiniz. Oyun oynamayı beraber öğrenin.